Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Sinan Oğan, HDP'nin desteğini alan Kılıçdaroğlu'na yüklenerek, bugün itibarıyla HDP Sayın Kılıçdaroğlu'na desteğini ortaya koymuştur. HDP ile yan yana gelmem eşyanın tabiatına aykırı ifadelerini kullandı. Seçimden önce Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na desteğini açıklayan HDP, ikinci turda da Kılıçdaroğlu'na destek açıklamasında bulundu. T İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan ise ikinci turda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a destek vereceğini açıklamıştı. TRT Haber'e konuşan Oğan, HDP'nin açık desteğini alan Kılıçdaroğlu'na yüklendi. Oğan'ın açıklamaları şu şekilde. Sayın Kılıçdaroğlu'ndan hiçbir talebim olmadı. Ben bir prensip ortaya koydum, ilkelerimizi ortaya koyduk. Seçimi kazanacağına dair hiçbir ikna edici bir şey kullanmadı. Benim kırmızı çizgim HDP'yi. Onları dışarı bırakarak bu seçimi nasıl kazanacaksınız? Dedim. İkna edici bir cevap alamadım. HDP ile yan yana gelmem eşyanın tabiatına aykırı. Bugün itibarıyla HDP Sayın Kılıçdaroğlu'na desteğini ortaya koymuştur. HDP biz desteklemiyoruz deseydi, Kürt vatandaşlarımız istediğine verebilirsiniz deselerdi ben anlayabilirdim. HDP kurumsal bir şekilde desteğini ortaya koymuştur. 3 sene önce yola çıktım ben ve 3 sene önce HDP Türk siyasetinin kilit noktası olmaktan kaldıracağız demiştir. HDP'nin olduğu yerde Türk milliyetçileri olmayacaktır, göreceksiniz.